Bölüm 01. Entel çok yakın arkadaşım. 2028 Dadurlop Mogofanko. Yol çok uzun sürüyor o akşam. Sabah yine erkenden kalkıp eşek gibi çalışacağın bir mesai bekliyor seni. Hava koşulları nasıl olursa olsun bir an önce eve gidip dinlenmelisin. Asfalttan ayrılıp orman yoluna girdiğinde daha da kararıyor ortalık. En son model diye sattıkları arabanın öve öve bitiremedikleri o çok üstün teknolojili farlarının ne kadar zayıf olduğunu fark ediyorsun. Salak herifler diyorsun. Gelip burada deneyin farlarınızı da görün. İçinde havaya, yağmura, şimşeğe, her şeye karşı tepki var. Sana o arabayı satan maymun suratlı araba simsarı geliyor gözünün önüne. Vik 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 ne çok özelliğini anlatmıştı satabilmek için. Farları yok arabanın, ulan farları diye bağırıyorsun direksiyon simidine elinin içiyle vurarak. Şimşek çakmasa hiçbir halt görünmüyor. Aklına Viet geliyor. Gençlik yıllarında gönderildiği cehennemin öbür ucundaki sağanak yağışlarda kullandığı askeri ciplerle suyun içinde kayboluşlarını hatırlıyorsun. Ama yok, hayır, benim durumum farklı diye düşünüyorsun. Benim arabam yepyeni ve modern. Tepemden aşağı bombalar da yağmıyor. Yer yer bataklığa dönmüş, yolda ilerleyerek ağaçların arasına gizlenmiş daracık bir patikaya sapıyorsun. Yukarı tırmanırken yoldan aşağı akan sel zorluyor arabayı. Nihayet yokuş bitiyor, bir düzlük çıkıyor karşına. Rahat bir nefes alıyorsun. Çakan şimşeklerin ışıklarıyla bir görünüp bir kaybolan ve uzaktan bakıldığında perili köşkü andıran evinin dibine kadar yanaştırıyorsun arabanı. Yağmur gökten kovayla dökülür gibi. Çantanı alıp hızla iniyorsun arabadan. Koşup merdivenin ıslak tahta basamaklarına ayağının kaymaması için korka korka basarak eski ahşap kapının kilidini kocaman anahtarını açıp giriyorsun içeri. Bitkin durumdasın. Kapıyı ardından kapatarak sırılsıklam olmuş paltonu çıkarıp asıyorsun. Karnın aç, hiçbir şeyle uğraşacak enerjin yok. Köşe lambasını açıp salonu loş ışıkla doldurduğunda fırtınanın tahta panjurlar arasından geçerken çıkardığı uğultu korku filmlerindekini aratmayacak kadar ürkütücü geliyor. Çömez bozdu sinirimi, onun için bu kadar tedirginim diye düşünüyorsun. Panjurların bir kanadı yerinden kopmuş, pat pat vurarak daha da sinir bozucu hale getiriyor evi. Havada bir uğursuzluk olduğu hissine kapılıyorsun. Gün boyu uğraştığın baş belası işler, başına gelecek yeni belalar, şom ağızlı bilmiş çömez, berbat orman yolu. Tamam diyorsun. Şimdi bir de köpekler ulumaya başlarsa dünya gerçekten başıma yıkılacak. Terapistinin sözleri geliyor aklına. Kötü şeyler olacak gibi düşünürsen, kötü şeyler gerçekten olur. Böyle hissettiğin zamanlarda hemen farkına var ve bu duyguyu terk et. Başka şeyler düşün. Güzel bir müzik, eğlenceli bir film kafanı dağıtabilir. Bu doğru, kafanı dağıtmalısın. Kanepeye boylu boyunca uzandıktan sonra sehpanın üzerindeki kitabını alıyorsun. Başını köşe yastığının üzerine iyice yerleştirip kendi yazdığın kitabı sayfalar arasına yerleştirdiğin ayraçtan tutup açıyorsun. Binlerce Vajinera askerinin belki de son kez bindiği gemi yavaş yavaş kıyıdan uzaklaşırken arkalarında bıraktıkları sevgilileri, karıları, çocukları onlara gözyaşları arasında umutsuzca el sallıyordu. Tam da o sırada tüm Vajinera radyolarında Vietnam'da savaşmak ve Vajinera adaletini oralara götürmek üzere yeni birliklerin kafileler halinde yola çıkarıldığı duyuruluyordu.
Hassiktir diyorsun, Vajinera adaletiymiş. Günün stresini atmak için Vajinera'yı hedef almak iyi fikir. Nasıl olsa Vajinera'nın kıç yalayıcısı çömez de yok yanında. O aşağılık katillere söverek kafandaki tüm diğer kötü duygulardan kurtulabilirsin. Hiç kimse de bunlara demiyor ki senin ne işin var Vietnam'da? Sen kimsin ki? Kendi ülkende ne kadar adilsin? Kızılderililerden kara kıtalılara kadar yaptığın katliamlar unutuldu mu? İçinde bir rahatlama hissiyle düşüncelerinden sıyrılıp dalıyorsun sayfalara. Kahraman Vajinera gençlerinin nasıl da askerliğe gönüllü olarak yazılıp savaşmak için Vietnam'a götürüldüğünü ince bir dalga geçişle hikaye etmiş olman hoşuna gidiyor. Üzerindeki ağırlık artıyor. Göz kapaklarını açmakta zorlansan da birkaç sayfa daha okumak istiyorsun. Uyku sessizce kollarının arasına alıp sarıyor seni. Bir battaniye gibi. Solcu romantizmiymiş. Hoşt. Çömez misin ne haltsın? Niyetini bir anlasam göreceksin gününü. Ama gözlerin kapanıyor. Uyuyorsun. Rüyanda Vietnam'a gönderilmiş bir Vajinera askerisin. Arkadaşlarınla birlikte köy baskınından dönüyorsun. Senin dışında herkesin kendini kahraman sandığı görevi tamamlayıp arkanızda onlarca masum köylünün cesedini bırakarak bindiğiniz GMC'lerinizle burunlarına takılı, çok gurur verici Vajinera bayraklarını savura savura gidiyorsunuz birliğinize. Yanında oturan asker pantolonunun önünü iliklemeyi unutmuş, takılıyor karşısında oturan serseri tipli arkadaşı. Giyinecek zaman bulamadın mı? Yuh! Konuşmalar erkek geyiğine dönüyor. Öldürmeden önce tecavüz ettikleri köylü kadınların memelerini, kalçalarını anlatıyorlar iştahla. İğrenerek dinliyorsun. Son zamanlarda hep aynı kabus. Mide bulantısıyla uyanıyorsun. Dışarıda büyük bir gürültü kopuyor. Hala rüyada mısın, uyandın mı anlamaya çalışıyorsun. Köy baskınından dönerken beklenmedik bir saldırı olabilir. Kafanı kaldırıp etrafa bakınıyorsun. Evindesin ve etrafta bir tuhaflık yok gibi görünse de gürültü kısa aralıklarla devam ediyor. Yavaşça kalkıyorsun kanepeden. Ürkek adımlarla hole, mutfağa, yatak odana göz atıyorsun. Dönüyorsun salona. O sırada yeni bir gümbürtüyle birlikte bu kez perdeler savruluyor. Az önce çıkan gürültünün bir ucu kopup fırtınanın kontrolüne geçen panjurdan geldiğini görüyorsun. Gidip birkaç çiviyle bir çekiç getiriyorsun. Bu havada panjuru onarmak mümkün olmadığından rüzgara direnerek açıyorsun pencereyi. Savrulan panjuru yakalayıp yerine çiviliyorsun. Bir daha açılamayacak olsa da o saatte başka çözüm yok. Üstün başın sırılsıklam, yatak odana kadar gidip soyunuyorsun, pijamalarını giyiyorsun. Üşüyorsun. Soğuk rüzgar evin bir ucundan girip diğer ucundan çıkıyor. Koridordan geçerken de duvarlardaki tabloları oynatıyor yerinden. Bir tanesi düşüyor, sesiyle irkilip gidiyorsun başına. Yerden kaldırıyorsun. Ünlü bir ressamın eseri, Cehennem. Tabii ki orijinali değil, replikası. Kuytu bir köşeye koyup duvara dayıyorsun, fırtına dinince daha sağlam bir çiviyle asacaksın. Cehennem diye geçiriyorsun içinden. Bu bir işaret mi? Neden diğerleri değil de bu? Kendini tekrar kanepeye atarken neler saçmalıyorum ben diyorsun. İçini karartmaman gerek, farkındasın. Battaniyeyi üzerine çekiyorsun. Ancak bıraktığın sıcaklık kaybolmuş. Büzüşüyorsun. Uyumak istiyorsun, uyuyamıyorsun. İçindeki huzursuzluk bırakmıyor bir türlü. Yağmur ve fırtınanın çıkardığı gürültü sinirlerini geriyor. Kitabından biraz daha okumak geliyor aklına. Uzanıp kaldığın yeri bulmaya çalışıyorsun. Şu vajineralılar. Okumaya koyulduğunda konu yine sarıyor seni.
Ne güzel alay ediyorum uyuzlarla diye düşünüyorsun kullandığın üsluptan hoşlanarak. Kitabın bir yerinde Vietnam Savaşı'nın sonu anlatılıyor. Yüz binlerce kadın ve çocuk toplandıkları limanda sevdikleri tarafından törenlerle uğurlanmışlardı. 3-5 pezevengin verdiği kararla nasıl bir bataklığa gittiklerini bilmeden. Onlar ölümle baş başa bırakıldıklarında bile Vajinera radyolarında hala zafer hikayeleri anlatılıyordu. Onca safsata ve gösterişe rağmen unutulmayacak bir yenilgiyle Vietnam defterinin kapandığını gördüklerinde ise artık kimsenin yapacak bir şeyi kalmamıştı. Kalplerini dağlayan bu sonuç Vajinera vahşetinin ta kendisiydi. Yalnızca saldırdıkları Vietnam toprakları değildi acınacak halde olan. Vajinera'nın da her yanı sıra sıra kazılıp başına Vajinera bayraklarının dikildiği mezarlarla dolmuştu. Pezevenkler diye bağırıyorsun hiddetle. İnsanları acımasızca katleden pezevenkler. Ne fırtınanın korkutucu uğultusunu duyuyorsun şimdi ne de soğuğu. Okudukların sinirlerini daha da geriyor. İçinde belli belirsiz bir titremeyle karanlık bir boşluğa sürüklenirken elinden hiçbir şey gelmediğini düşünüyorsun. Çaresizsin. Yaptığın ve yapmadığın her şeyden pişmanlık duyuyorsun. Ben artık sakin bir hayat istiyorum. Her şeyden bıktım. Kafa dinlemem lazım. Nerede boktan bir iş olsa bana veriyorlar. Artık dayanamıyorum. Birdenbire içinde hoşluk hissediyorsun. Bağırmak, küfretmek iyi geliyor. İnsanların bu kadar küfürbaz olmasının nedeni bu belki de. Çaresiz kaldıkları için, başka bir şey yapamadıkları için basıyorlar küfrü. Çektiklerinin acısını çıkaracak hak etmiş birilerini bulmuşken daha da şehvetle ve daha da yüksek sesle tekrar tekrar bağırıyorsun. Pezevenkler! Pencereleri açıp avazın çıktığınca bağırmak istiyorsun. Pezevenkler! Hatta ofise gittiğinde orada da, şehrin yüksek bir yerine çıkıp bir gökdelenin çatısında belki haykırmak istiyorsun. Pezevenkler! Ülkedeki, hatta dünyadaki tüm TV kanallarını, radyoları ele geçirmek, sonra da canlı canlı insanların karşısına çıkarak avaz avaz bağırmak istiyorsun. Köşe lambasının aydınlığı bir azalıp çoğalıyor, rüzgara tutulmuş mum ışığı gibi dans etmeye başlıyor, zayıflıyor ve sönüyor. Salon zifiri karanlığa gömüldüğünde dışarıdaki fırtınanın gürültüsü daha korkunç geliyor kulağına. Birkaç saniye önceki bağırmanı hatırlıyorsun. Duydular mı yoksa beni, diyorsun, biraz da kendi kendini tiye alarak. Evimin içine de yetiyor mu bu pezevenklerin eli kulağı? Dalga geçmeye çalışsan da üzerindeki gerginlik artıyor. Dışarıdan gelen fırtına sesiyle ev tam bir perili köşke dönüşüyor. İnsan en çok korktuğunda dalga geçer korkusuyla. Öyle yaparsa korktuğu şeyden kurtulacağını sanır. Korktuğu şeye korkakça meydan okumadır bu dalga geçmeler. Sen de korkuyorsun. O alçakların acımasızlığından, bulunduğun ülkedeki bir sürünün parçası oluşundan, yağmurdan, selden, fırtınadan, karanlıktan, ilgili ilgisiz her şeyden korkuyorsun. El yordamıyla bir kenara sıkıştırdığın pilli feneri bulup açıyorsun. Fırtına elektrik hatlarını becermiş olabilir. Karanlıktasın. Düşüncelerinden uzaklaşmak için kitabını düşünmeye zorluyorsun kendini. Pezevenkler diyorsun ağız dolusu.
Bir an sokak kapısı çalınıyormuş gibi bir ses geliyor kulağına. Fırtınanın gürültüsünden ayırt edebilmek için kulak kabartıyorsun. İçin hop hop. Kimse gelmiş olamaz diye geçiyor içinden. Zaten normal zamanda bile hiç kimse gelip gitmiyor evine. Bekliyorsun. Kapı tekrar çalınıyor. Bu kez eminsin. Kapıda biri var. Evet ama kim olabilir ki? Yoldan geçen birinin görüp gelemeyeceği kadar kuytu bir yerindesin ormanın. Rastgele biri olamaz. Doğruluyorsun yattığın yerden. İçinde bir ürperti. Boğazını sıkıyorlarmış gibi bir his kaplıyor her yanını. Yanlış duymuş olmak isteyerek bekliyorsun. Kapıdaki her kimse yumruklamaya başlıyor kapıyı. Daha sık, daha güçlü vuruyor. Kanepeden sessizce kalkıp pencereye doğru gidiyorsun karanlıkta el yordamıyla. Aşağıya bakıyorsun. Oraya arabasız gelebilmek mümkün değil ve civarda görünen bir araba yok. Çakan şimşeklerle aydınlanan bahçenin her yanını tarıyorsun gözlerinle. Bir araç görmek mi yoksa görmemek mi asıl istediğin, emin değilsin. Koltuğun yan kenarına ilişip hızla ne yapman gerektiğini geçiriyorsun aklından. Kapı çalınmaya devam ediyor. Şu an kapıda kimse olmasın ya da ben burada olmayayım. Bir mucize, olağanüstü bir güç, bir kurtuluş yolu olmalı. Kapıdaki tekmelemeye başlıyor. Açmasam ne olur diye düşünüyorsun. Açmayınca gider belki. Huzursuzsun. Viet'in anlattığı savaş yıllarını hatırlıyorsun. Ancak bu başka bir şey. Yaşın da o yaş değil. Titreme krizi kapıldığında kapıdaki ziyaretçinin şiddeti daha da arttırıyor. Beklesen kapıyı kıracak. Belki bir kaza oldu. Belki yardıma ihtiyacı olan biri. Ya zor durumdaysa? Yoldan çok uzaktasın. Mantıklı gelmiyor. Belki yanlışlıkla girdi bu yola. Belki arabası yolda kaldı. İyimser olasılıklar bulmaya çalışarak kafanda ürettiğin onlarca fikir sabun köpüğü gibi eriyip gidiyor. Kapıdaki gümbürtü hiç duraksamadan tekmelemelerle devam ediyor. Sehpanın üstünde duran telefonunu buluyorsun el yordamıyla. Yardım çağırmak gibi bir düşünce geçiyor aklından. Bunu daha önce neden düşünmediğin için kızıyorsun kendine. Evet, güvenlik güçlerini arayayım. Ellerin titreyerek numarayı tuşlayıp bekliyorsun. Arama sesi duyulmuyor telefondan. Hatlarda bir sorun var. Bu Allah'ın belası telefon asla acil bir şey olduğunda çalışmaz zaten diye söyleniyorsun. Kapıdaki tekmeleme bir süreliğine durunca içini kaplayan korkak sevinçle kapıdakinin vazgeçip gittiğini düşünüyorsun. Ancak kapının zorlandığını fark ediyorsun. Kontrollü bir şekilde açayım diyorsun. Bravo, parlak fikir. Hem belki de sadece yardım isteyip gidecek. Kapı çatırdamaya başlıyor. Kırıldı kırılacak. El fenerini yakıyorsun. Kapıyı biraz aralayıp gelenin kim olduğunu görebilsen ona göre davranacaksın ve büyük olasılıkla hiçbir sorun olmayacak. İşine gelmezse kapıyı kapatacaksın yüzüne. Parmaklarının ucuna basarak yaklaşıyorsun. Elindeki feneri kapıya doğrultup kilidi açıyorsun. Sakinsin. Son derece sakinsin. Korkmuyorsun. Her şey normal. Nefesini tutarak hareket ediyorsun. Kapıyı birazcık aralayıp fenerin ışığını dışarı tutuyorsun. Saniyeler uzadıkça uzamaya başlıyor. Karşında hırpani kılıklı bir adam. Saçı sakalı birbirine karışmış. Yüzünde yara izleri. Eski püskü giysileri parçalanmış. İri yarı. Burnundan, yanaklarından kan damlıyor. Paniğe kapılıp korkuyla kapıyı kapatıyorsun. Ondan hemen kurtulman lazım. İçeri alamazsın. Adam korkunç görünüyor. Ancak adam ayağını kapının eşiğine koyarak kapatmanı engelliyor. Tüm gücünle itiyorsun. Adam da dışarıdan itiyor. O senden çok daha güçlü. Yavaş yavaş kapı açılıyor. Adamla karşı karşıya kalıyorsun. Ormanın kuş uçmaz, kervan geçmez bir köşesinde. Yapayalnız, korumasız. Ölümle burun burunasın. O an yıldırım hızıyla çareler düşünüyorsun.
Kafasına vurmak için yakınında bir cisim olup olmadığını düşünüyorsun saniyeler içinde. Adamın gücü karşısında kolların daha fazla dayanamıyor, gevşiyor. Kapı çok sert bir hareketle sana çarpıp arkasına kadar açılıyor. Çarpmanın şiddetiyle fırlayarak neredeyse yapışıyorsun duvara. Yediğin darbeden mi anlamıyorsun? Ama ev birdenbire aydınlanıyor. Hayal meyal görüp korktuğun adam daha belirginleşiyor. Sen daha kendini toparlayamadan yaklaşıyor. Karşında duruyor. Sanki insan değil, dev ya da ona benzer başka bir yaratık. Surat ifadesi sert, acımasız. En ufak bir duygu belirtisi yok bakışlarında. Robot gibi. Böyle bir insan olamaz, diyorsun kendi kendine. Mezardan fırlamış gibi bir tip. Adam dik dik bakıyor yüzüne. Seni parçalamak üzere olduğunu düşünüyorsun. Bir elini yavaş hareketlerle havaya kaldırıp kafana doğru uzatıyor. Film gibi kare kare, yavaş yavaş ilerliyor zaman. Yaralarla dolu kocaman eli kuruyup simsiyah olmuş kan izleriyle kaplı. Sırtını dayadığın duvarda yavaş yavaş aşağı doğru kayıyorsun korkudan. Adam bir eliyle saçlarını kavrayıp kafanı yukarı kaldırıyor. Canın çok yandığı halde korkudan çığlık atamıyorsun, ayakların yerden kesiliyor. Seni askıya asılmış kasaplık koyun gibi bir süre havada tutup tekrar indiriyor. Ama bırakmıyor saçlarını. Sen ülkesini satan bir alçaksın diye bağırıyor. Bu hiç beklemediğim bir suçlama. Kim bu adam? Sen ne hainlik yapmışsın? Hayır diyorsun. Beni biriyle karıştırıyorsun, ben ülkemi satmadım. Adam sinirleniyor. Sen de önüne atılan yem uğruna ruhunu satan o iğrenç tavuklardan birisin. Tavuk değilim, ülkemi satmadım. Leş gibi bir koku doluyor burun deliklerinden içeri. Boğazından hırıltılar geliyor adam nefes alırken. Diğer elini cebine atıp kocaman, kakmalı bir bıçak çıkarıyor. Vajineralı arkadaşının anlattığı, savaşta kullanılan süngülere benzetiyorsun. Gözleriyle gözlerine oyuyor. Ateş saçıyor bakışları. Bıçağı havaya kaldırıp tepende bekletiyor. İndi inecek diye beklerken ömrünün son saniyelerini yaşadığını düşünüyorsun. İnsan, özellikle de belli bir yaştan sonra ölümünün nerede, ne şekilde olabileceğini aklından geçirmeye başlar. Ölüm ağır bir hastalık nedeniyle yattığın hastane odasında, berbat bir kaza anında olay yerinde, serseri bir kurşunla ya da savaşta düşman eliyle gelebilir. Çılgın bir partide kalp krizinden gitmek bile olabilir insanın kaderinde. Ama böyle ne idüğü belirsiz bir yaratığın koskoca bıçağıyla ölmek senin o zamana kadar hiç aklına gelmemiş bir ölüm şeklidir. Hayır, bu şekilde ölemezsin. Gözünü kırpmadan bakıyor sana. Aranızda neredeyse bir karış mesafe var ve tepende tuttuğu bıçağı kafana indirdi. İndirecek. Adamın soluk alışını, elindeki kıpırtıyı, her şeyi yavaşlatılmış film gibi saliseler içinde izliyorsun. Sonunda heykel gibi hareketsiz duruşunu bozup sol ayağını biraz geri atıyor, aranızdaki mesafe 3-4 karışa çıkıyor. Kassalarının dalga dalga hareket edip omuzlarından başlayarak koluna, eline kadar gittiğini hissediyorsun. Biraz daha gerilip tuhaf bir nara atıyor. Onun sesiyle yarışırcasına büyük bir hızla adamın elindeki bıçak havada süzülüp başına iniyor. Boynundan aşağı sıcak sıcak kan aktığını hissediyorsun. Gözlerin kararıyor, bitiyorsun.